Arkadaşlar merhaba. Bugün buranın otunu biçtim. Geçen gün de Aronya'nın otlarını biçmiştim. Biçtikten sonra tekrar video atarım demiştim. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldular. Çok yağmur yağdı bu sene. Acayip ot oluyor. Şuralar falan daha yapılacak sonra. Şöyle göstereyim. Toplam 660 fidan var arkadaşlar. 2021'in Ekim ayında toprakla buluştu. Bir karıştı boyları. Tek dallardı. Şimdi maşallah çok güzel kardeşlenme oldu. Seneye çok daha güzel olacak ve meyve alacağız inşallah. Görüşmek üzere.